Ya yolcu almadı diye nelere girdim be memur bey Allah.
Abi benim hiçbir şey yok ya. Sen ne yapayım abi? Numaranı tam geldi benim diyor abi. Ben onu oraya koyarım ya. Ben koyarım. Ya abi koymadım işte be kardeşim ya.
Al bak. Çıkan malzeme.
Abi o benim falan da değil yani.
Ticari taksiden bak bu çıkıyor. Met tüpü.
Abi benim çantam değil mi çanta ya?
Tamam sakin. Sakin.
Ama iftira niye atıyorsun kardeşim o zaman ya? Ama ayıp bu abi ya. Abi kameranı niye yapıyorsun ya?
Alaaddin.
Çekeceğim zaten.
Kimde? Haydi de al. Uyuşturucudan kaydım da var. Gel gel. Al.
Abi.
Uyuşturucudan daha önceden de kaydım var.
Abi geldin hepsini ben ne yaptım ya? Ya benim değil abi ya. Abi çekim mi yapıyorsunuz? Bak ben taksi şoförüyüm.
Ne oldu burada?
Arabanın... Nasıl abi?
Ne oldu burada?
Abi arabanın içinde çanta buldular. Çantanın içinde bir şeyler çıkardılar işte görüyorsunuz. Suçumuz günahımız yok, bizi burada beladan tutuyorlar yani. Laf da dinlemiyorlar ve iftira atıyorlar.
Yani çıkan malzemeler size ait değil mi?
Bana ait değil. Ben burada kimseye korkacak halim yok. Ben bir tek Allah'tan korkarım. Anladın mı abi? Ama bir yanlış yapılıyor yani ortada.
Kardeş sen bizimle geliyorsun.
Abi adaletsizlik var yani.
Buyur gel. Gel. Şuraya. Bir kelepçesini takalım arkadaşım bundan.
Niye kelepçe yapıyorsun? Ben suçlu muyum ki ya? Benim değil abi diyorum. Ben koyar mıyım çantanın içine böyle şeyler ya?
Gel buraya. Gel buraya. Çıkar abi bunu.
Adınız ne sizin?
Adınız ne?
Abi koruma niye girip ne yaptım ki ben saygısızlık mı yaptım, şey mi yaptım?
Tamam. Bulundurulması yasak narkotik madde var üzerinizde.
Abi benim niye ki bunların hiçbirisi ya?
Sizin bulunduğunuz arabadan çıktı beyefendi.
Tamam. Daha önceden de kullanmaktan kaydım var.
Sizin bulunduğunuz arabadan çıktı.
Ya daha
Alaaddin kimliğini alır mısın?
Beyefendi.
önce kaydım olması.
Beyefendi.
Olabilir.
Şimdi eşya bulunduğundan
Tamam.
Bu
anlamına mı geliyor abi?
Hayır.
aracınızdan çıktı bakın.
Aracınızda bulun.
Aracınızdan çıktı. Tamam.
Abi bak. Bak bir yanlış atılıyor.
Hop.
Allah da bak Allah da bunun hesabını inşallah sorar.
Beyefendi buyurun. Lütfen hadi. Hadi.
Bak bir yanlış atılıyor. Ortada bir yanlış var abi. Daha önce bedava bizi yaktınız yani. Bak kimseye saygısızlığımız bir şeyimiz yok.
Bu Çakmak polis merkezine.
Benim değil kardeşim ama niye benim gibi anlatıyorsun abi adama?
Gel abi. Senin arabandan çıktı. Ben seni demiyorum. Arabandan çıktı.
Hangi araba? Hangi araba abi benim?
Gel abicim gel. Buyur.
Benim arabam bu araba abi.
Tamam hadi. Hadi bak.
Hadi. Abi bu arabadan mı çıktı o?
Abi.
Abi bu arabadan mı çıktı o araba mı çıktı? Abi çanta hangi arabadan çıktı çanta? Abi yarın ben unuttum bana.
10 dakika önce kaydım yapıldı.
Bu arkadaş da geliyor.
Komiserim şey ehliyetin al arkadaşım. Tamam ben de geleyim.
Tamam. Var mı ehliyetinde falan
Geleyim.
Tamam, onların herhangi
bir sıkıntı?
Yok, problem yok.
bir sıkıntısı yok.
Tamam sen de. Furkan bu arkadaşı da alalım.
Tamam, diğer araçla alalım onları da. Furkan bunu da alın.
Tamam aynı araçla gitsin.
Şey.
Bir şey olmaz.
Gel buraya. Hakan. Kanka bunu da sizi arabaya alalım kanka diğerine.
Gel buraya gel gel.
Yani siz
Yani biz olayın kanaatine vardık.
hı. Siz taksiye bindiniz.
Evet, bir koku aldım ve o şekilde ya binmek istemedim.
Hı hı.
Ben şahsen binmek istemedim. O şekilde gelişti yani, olay budur.
Koku aldığınız için ihbarda bulundunuz.
Aynen, koku aldığım için ihbarda bulundum. Bu kadar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.